Merhaba, Hazine Hikayelerine hoş geldin. Büyük ödüllü soru. Akıllı kişi kimdir?
Serkan sınıfın en iyisi olmak için hırsla çalışan çocuk.
Bence Dinçer'in beyin hücreleri bilgisayar gibi çalışıyor.
Dinçer mi? Doğru, akıllı çocuk.
Başka birini tanıyor musunuz?
Üniversitedeki profesörler.
Ya da bir şeyi icat eden kişiler.
Mesela Einstein ya da Pisagor.
Peki sen biliyor musun kimin akıllı olduğunu? Dinle bakalım. Kutsal Kitap bu konuda ne diyor? İsa'ya göre akıllı kişi kim? Çok dikkatli dinle. Çünkü sorunun yanıtını şimdi bulabilirsin.
Sözlerimi duyup uygulayan herkes, evini kaya üzerine kuran akıllı adama benzer. Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, eve saldırır ama ev yıkılmaz. Çünkü kaya üzerine kurulmuştur. Bu sözlerimi duyup da uygulamayan herkes, evini kum üzerinde kuran budala adama benzer. Yağmur yağar, seller basar, yeller eser, evi sarsar. Ev yıkılır, yıkılışı da korkunç olur.
İsa'yı böyle konuşurken duyanlar bundan çok etkilenmişlerdi. Saygın bir ünvan taşıyan, çeşitli ödüller alan ya da güzel sözler söyleyen kişi mutlaka akıllı kişi değildir. Kimdir peki akıllı kişi? Birinin gerçekten akıllı olup olmadığını anlaman için bir kural var. Eğer bir İncil'in varsa Matta 7. bölüm 24. ayeti oku. Ödüllü sorumuz olan akıllı kişi kimdir sorusunun yanıtını orada bulacaksın. Yanıtı bana göndermek ister misin? Sonra bir düşün bakalım. Sen de İsa'nın akıllı bulduğu kişilerden misin? Tanrı'nın sözü en değerli hazinedir. Feride teyze sana iyi günler diliyor. Bana hazinebul.com'dan ulaşabilirsin.